Merhaba arkadaşlar, Balımın Tasarımları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz modelin yapımını anlatacağım. Modelim önden görüntüsü bu şekilde. Arkadan görüntüsü bu şekildedir. Modelim 16'nın katları artı 3 ilmekten oluşmaktadır. Her bir modelim 14 sıradan oluşuyor. Modelimin yapımına, anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparak videolarımı sonuna kadar izleyip bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Modelimde herhangi bir lastik uygulaması yok arkadaşlar. Çünkü modelim böyle gördüğünüz gibi dilimli geliyor. Ben iki model üzerinden size anlatımı yapacağım. İlmeklerimi arkadan bir sıra ters örüp geldim. Bu modelimi orta kalınlıkta bir iple denedim. 4 numara şişle ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. İpimi şişime doladım. Bir düz daha örüyorum. İpimi kendimden tarafa aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Bir tane düz ördüm. İpimi kendimden tarafa alıyorum. 1, 2 ilmek düz ördüm, ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Sıradaki 3 ilmeği birlikte öreceğim. Örmeden önce ortadaki ilmeği başa geçireceğim. Bu şekilde ilmeklerimi yani yer değiştiriyorum. Daha sonra 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. İpimi kendimden tarafa geçirdim. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Bir tane düz ördüm. İpimi kendimden tarafa aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Bir tane düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bir düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bir düz ördüm.
İpimi kendimden tarafa aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Bir tane düz ördüm. İpimi kendimden tarafa alıyorum. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa alıyorum. Sıradaki 3 ilmeği birlikte öreceğim. Ortadaki ilmeği başa geçireceğim öncelikle. Daha sonra 3 ilmeği birlikte örüyorum. İpimi kendimden tarafa aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Bir tane düz ördüm. İpimi kendimden tarafa aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Bir tane düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bir düz ördüm. Kenar ilmeğim. Modelimin ikinci sırası arkasındayım. Modelin arkasını bir kere göstereceğim. Bir daha göstermeyeceğim. Çünkü aynı şekilde ilerlemekte. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi burada geldiği gibi örüyorum. Tersi ters, düzü düz olarak. Yani önden düz ördüklerimi arkadan ters, önden ters ördüklerimi arkadan düz örerek ilerliyorum. Modelimin ikinci sırası da bitmiş bulunuyor. Modelimin üçüncü sırası önündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım.
1, 2 ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bir tane düz ördüm. İpimi kendimden tarafa aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Bir tane düz ördüm. İpimi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters ördüm. İpim ön tarafta. Sıradaki 3 ilmeği birlikte öreceğim. Ortadaki ilmeği başa geçireceğim öncelikle. Daha sonra 3 ilmeği birlikte örüyorum. İpim açılıyor benim. İpimi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Bir düz örüyorum. İpim kendimden tarafta. 1, 2 tane ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Bir tane düz ördüm. İpimi şişime doladım. 1, 2, 3. 3 ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bir tane düz ördüm. İpim kendimden tarafta. 1, 2 tane ters ördüm. İpim ön tarafta. Bir tane düz ördüm. İpim benden tarafta, bir ters. Ön tarafa aldım. Sıradaki 3 ilmeği birlikte öreceğim. Ortadaki ilmeği başa geçiriyorum öncelikle. Daha sonra bu 3 ilmeği birlikte örüyorum. İpimi kendimden tarafa alıyorum. Bir tane ters örüyorum. İpim ön tarafta, bir düz örüyorum. İpim benden tarafta, 1, 2 tane ters ördüm. İpim ön tarafta, bir düz ördüm. İpimi şişime doluyorum. 1, 2 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğim. Modelimin 3. sırası bitmiş bulunuyor. Modelimin 4. sırası arkadan bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geliyorum. Modelimin 5. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3. 3 ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bir tane düz ördüm. İpim benden tarafta. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Sıradaki 3 ilmeği birlikte öreceğim. Ortadaki ilmeği öncelikle başa alacağım. Daha sonra üçünü bir örüyorum.
Bir tane düz ördüm. İpim benden tarafta. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Bir tane düz ördüm. İpimi şişime doladım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek düz ördüm. İpimi şişime doluyorum. Bir düz ördüm. İpim benden tarafta. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Bir tane düz ördüm. Sıradaki 3 ilmeği birlikte öreceğim. İlmeklerimi yer değiştiriyorum. Daha sonra 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İpim benden tarafta. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Bir düz ördüm. İpimi şişime doladım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğim. Modelimin 5. sırası bitmiş bulunuyor. 6. sırasında bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geliyorum. Modelimin 6. sırasını arkadan bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geldim. Modelimin düzündeyim. Aynı zamanda 7. sırasındayım. 1, kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bir tane düz ördüm. İpimi kendimden tarafa aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Sıradaki 3 ilmeği birlikte keseceğim. Ortadaki ilmeği başa geçirdim ve daha sonra 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. İpim benden tarafta. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpim ön tarafta. Bir tane düz örüyorum. İpimi şişime doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bir düz örüyorum. İpim benden tarafta. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Sıradaki 3 ilmeği birlikte öreceğim. Önce ilmeklerimi yer değiştiriyorum. Daha sonra üçünü bir örüyorum. İpim benden tarafta. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa alıyorum.
Bir tane düz ördüm. İpimi şişime doluyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğim. Modelimin 7. sırası bitmiş bulunuyor. Modelimin 8. sıra arkadan bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geliyorum. Modelimin düzündeyim. Aynı zamanda 9. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 1, 2, 3, 4, 5. Kenar ilmeğimden sonra 5 ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bir düz daha ördüm. İpim kendimden tarafta. Bir tane ters örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. 3 ilmeği birlikte öreceğim. Ortadaki ilmeği başa geçiriyorum. Daha sonra 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. İpim benden tarafta. Bir tane düz ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Bir düz ördüm. İpimi şişime doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bir düz daha ördüm. İpim kendimden tarafta. Bir tane ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Sıradaki 3 ilmeği birlikte öreceğim. Önce ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Daha sonra 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. İpim kendimden tarafta. Bir tane ters örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir düz örüyorum. İpimi şişime doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğim. Modelimin 9. sırası şu anda bitmiş bulunuyor. Modelimin 10. sırası arkadan bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geliyorum. Modelimin 10. sırası arkadan bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geldim. Modelimin düzündeyim. Aynı zamanda 11. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım.
1 2 3 4 5 6. 6 ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bir tane düz ördüm. Sıradaki 3 ilmeği birlikte öreceğim. Ortadaki ilmeği öncelikle başa geçiriyorum. Daha sonra bu 3 ilmeği birlikte örüyorum. Ay, yapamadım arkadaşlar. 3 ilmeği birlikte ördüm. Bir tane düz örüyorum. İpimi şişime doladım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Toplam 11 ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bir tane düz ördüm. Sıradaki 3 ilmeği birlikte öreceğim. Ortadaki ilmeği başa geçiriyorum. Daha sonra 3 ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi şişime doladım. 1 2 3 4 5 6. 6 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğim. Modelimin 11. sırası şu anda bitti. 12. sırası modelimin arkadan bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geliyorum. Modelimin düzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 4 5 6 7 ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Sıradaki 3 ilmeği birlikte öreceğim. Ortadaki ilmeği başa alıyorum önce. Daha sonra 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. İpimi şişime doladım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Sıradaki 3 ilmeği birlikte öreceğim. Öncelikle ortadaki ilmeği başa geçiriyorum. Daha sonra 3 ilmeği birlikte örüyorum. İpimi şişime doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğim. Modelimin 13. sırası bitmiş bulunuyor. Arkadan bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geliyorum. Modelimin 14. sırası arkadan bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geldim. Modelimin düzündeyim. Şu anda bir modeli bitirmiş bulunuyoruz. Model 14 sırada bir kendini yenilemektedir arkadaşlar. Şimdi ikinci modelin ilk sırasını sizlerle birlikte öreceğim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi şişime doladım. Bir tane, pardon arkadaşlar, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. İpimi şişime doladım. Bir tane düz daha örüyorum. İpim kendimden tarafta. 1, 2 ilmek ters örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir tane düz ördüm. İpimi kendimden tarafa alıyorum. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafta. 3 ilmeği birlikte öreceğim. Ortadaki ilmekle baştaki ilmeği yer değiştiriyorum. Daha sonra 3 ilmeği birlikte örüyorum. İpim benden tarafta. 1, 2 ilmek ters örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir tane düz örüyorum. İpim kendimden tarafta. 1, 2 ilmek ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Bir düz daha örüyorum. İpimi kendimden tarafa alıyorum. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir tane düz örüyorum. İpim kendimden tarafta. 1, 2 ilmek ters örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. 3 ilmeği birlikte öreceğim. Ortadaki ilmekle baştaki ilmeği öncelikle yer değiştiriyorum. Daha sonra 3 ilmeği birlikte örüyorum.
İpimi ön tarafa alıyorum. 1, 2 ilmek ters örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi kendimden tarafa alıyorum. 1, 2 ilmek ters örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Bir düz örüyorum. Kenar ilmeğim. Arkadan modelin ikinci sırasında örelim birlikte. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bütün ilmeklerimi geldiği gibi örüyorum. Tersi ters, düzü düz olarak. Kenar ilmeğim. İkinci modeli de sizlerle birlikte kurmuş bulunuyor. Model bu şekilde. Burada ne yaptıysak aynı şekilde devam ediyor. 14 sırada bir kendini yeniliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size faydalı olmuşumdur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.